Saymaya cesaret edemeyeceğin kadar çok geceyi boşa harcadın. Bunu biliyorsun, inkar etmene gerek yok. Bir şeylerin yanlış olduğu hissiyle yatağa girdin. Günün sadece geçip giden bir bölüm olduğu kesinliğiyle. Ama işte buradasın. Aynı rutini tekrarlayıp değişimin kendiliğinden gerçekleşmesini umuyorsun. Sana duymak istemeyebileceğin bir şey söyleyeceğim. Değişim bir mucize değil, bir saldırıdır. Nazikçe gelmez, kapıyı usulca çalmaz. Ya onu zorla alırsın ya da hiç gelmez. Orta yol yok. Ve bahanelerin, dikkat dağıtıcı şeylerin arkasına saklanarak beklemeye devam edersen tam olarak olduğun yerde kalırsın. Seni tatmin etmeyen bir hayatın var. Bunu her ışıklarını kapatıp sessizlikle yüzleştiğinde göğsünün derinliklerinde hissediyorsun. Bunu sana benim söylememe gerek yok. Ama bu konuda bir şeyler yapmak yerine kendini kandırıyor, aynı yalanları tekrarlıyorsun. Yarın başlayacağım. Doğru zaman değil. Önce şunu ya da bunu çözmem gerek. Ve böylece günler haftaları, haftalar yılları kovalıyor. Ama beni dikkatlice dinle. Bu gece farklı olabilir. Bu gece o dönüm noktası olabilir. Evrenin seni özel bir şey için seçmesiyle ya da gökyüzünde seni bekleyen büyülü bir işaretle değil, sadece senin karar vermenle. Hemen şimdi izin almadan ve daha fazla gecikmeden bu kararı verebilirsin. İşte burada işin içine Tarantino giriyor. Çünkü düşündüğünün aksine hikayen taşa yazılmamış. Senaryoyu değiştirebilir, olay örgüsünü yeniden yazabilir, kendi filminde figüran olmak yerine baş kahraman olabilirsin. Ama bunun bir bedeli var ve o bedel gerçektir. Yöntemse acımasızca basit. Bir defter, bir kalem ve sabahın erken saatlerinin sessizliği. Üç şey, başka bir şey değil. Bir guruya, başka bir kişisel gelişim kitabına motive olmayı beklemene ihtiyacın yok. Sadece oturman, nefes alman ve yazman gerekiyor. Neyi yanlış yaptığını yaz. Filtrelemeden, tatlandırmadan, bahane üretmeden. Genellikle gerçekle yüzleşmekten kaçınmak için kendini sardığın o bahaneleri bir kenara bırak. Çünkü sorun şu, değişmiyorsun. Çünkü kendine dürüstçe bakmaya cesaret edemiyorsun. Gördüklerini kabul etmektense aynadan kaçmayı tercih ediyorsun. Jung'un dediği gibi, açıkça olduğun kişi olursun. Ama bunu yapmanın püf noktası şu. Öncelikle gerçekte kim olduğunu keşfetmen gerekir. Ve bu motivasyonel alıntılarla veya ucuz pozitif düşüncelerle olmaz. Her hatayı, her korkuyu, seni buraya getiren her şüpheyi cerrahi bir acımasızlıkla parçalama yeteneğiyle olur. Dostoyevski uyardı.
Acı çekmek, kendini tanımanın en güçlü aracıdır. Ve sen bundan kaçıyorsun. Onu dikkat dağıtıcı şeylerle, boş eğlencelerle uyuşturuyorsun. Sorunu yeterince uzun süre görmezden gelirsen, ortadan kalkacağına dair o yanlış inançla yaşıyorsun. Ama ortadan kalkmaz. Değişim ancak at gözlüklerini çıkarmaya ve altındakilere dürüstsen bir felaket manzarasına bakmaya karar verdiğinde gerçekleşir. Ama önemli olan kısım şu: felaketler yeniden inşa edilebilir, hatalar düzeltilebilir. Hikayeler yeniden yazılabilir. Tarantino'yu düşün. Hiçbir bağlantısı olmayan, net bir yolu bulunmayan sıradan bir adamdı. Ama çoğu insanın sahip olmadığı bir şeye sahipti. Anlatmak istediği hikaye için takıntılı bir tutku. İşte anahtar burada. Onun hikayesi, dünyanın ondan beklediği ya da koşullarının ona dikte ettiği hikaye değildi. Kendisinin yazdığı hikayeydi. Peki ya senin yazdığın hikaye gerçekten senin mi yoksa başkaları tarafından sana empoze edilen bir senaryo mu? Değişenler ile sıradanlıkta sıkışıp kalanlar arasındaki fark basittir. İlki kendileriyle Tarantino'nun senaryolarını yazdığı aynı hamlıkta yüzleşirler. Gerçeği yumuşatmaya izin vermezler, hataları örtbas etmezler. Boş gerekçelerin ardına saklanmazlar. Bu yüzden bu gece sana bir meydan okuma var. Herkes uykudayken, dünyanın gürültüsü kaybolduğunda bir defter al ve yaz, sansürsüz, merhametsizce. Yanlış yaptığın her şeyi, her aptalca kararı, seni geride tutan her korkuyu, harekete geçmekten kaçınmak için kullandığın her bahaneyi yaz. Acıyana kadar yaz ve acıdığında yazmaya devam et. Sonra çözümleri bul. Hiçbir şeyi haklı çıkarmaya çalışma. Kendine bunun o kadar kolay olmadığını söyleme. Elbette kolay değil. Eğer kolay olsaydı herkes yapardı. Ama sana söylemedikleri kısım şu: Her şeyi bu gece çözmene gerek yok. Sadece bir karar vermen gerekiyor. Yarın yapabileceğin küçük, somut bir şeyle rotayı değiştirmeye başlama kararı. Çünkü kendini hazır hissedene kadar beklersen asla hazır olamayacaksın. Korkunun yok olmasını beklersen asla yok olmayacak. Korkuyu öldürmenin tek yolu ona rağmen hareket etmektir. Hikayeni değiştirmenin tek yolu ise kaleme alıp kendi ellerinle yeniden yazmaktır. İşte kimsenin sana söylemediği gerçek. Hayatını bir gecede değiştirebilirsin. Her şey sihirli bir şekilde hemen çözüleceği için değil, mazeretsiz bir şekilde gerçekle yüzleşmeye karar verdiğin an her şeyin hareket etmeye başladığı andır.
Yazılı bir kader yoktur. Önceden belirlenmiş bir son yoktur. Sadece anlatmaya cesaret ettiğin ve yaşamaya razı olduğun hikaye vardır. Hangisini seçeceksin? Eğer buraya kadar geldiysen bunun nedeni bir parçanın bunu yapman gerektiğini bilmesidir. İlham için ya da geçici bir motivasyon için değil, her gece hissettiğin o boşluk hayatında bir şeylerin yolunda gitmediğinin kanıtıdır. Ve bu şans, koşullar ya da dünyanın sana karşı olması sorunu değildir. Bu bir anlatı sorunudur. Hikayen kendi kendine yazılmıyor. Aldığın her kararla ve daha da önemlisi, yapmaktan kaçındığın her kararla yazılıyor. Eylemsizlik tarafsız değildir. Yapman gerektiğini bildiğin şeyi her ertelediğinde aynı yerde kalmak için aktif bir karar veriyorsun. Ve işte korkutucu kısım geliyor. Eğer hikayenin yazarı olmazsan başkası senin yerine yazar. Başkalarının beklentileri, toplumsal baskılar, seni yavaş yavaş uyuşturan rutin. Gerçek hayatta kaç tane dolgu karakteri tanıyorsun? Nefret ettikleri işlerde sıkışıp kalmış, kendilerini tatmin etmeyen ilişkilerde yaşayan, tahammül edemedikleri bedenlerde, artık kendilerine ait olmayan zihinlerde hapsolmuş insanlar. Neden orada olduklarını biliyor musun? Çünkü bir noktada akışa uymanın daha rahat, karar vermenin daha kolay olduğuna kendilerini inandırmışlar. Hayatın böyle bir şey olduğuna karar vermişler. Bu hayatın en tehlikeli yalanıdır. Genellikle kendi hikayelerini yazmaktan vazgeçmiş insanların söylediği bir yalan. Bunu bir kez ve herkes için anlamalısın. Senin için yazılmış tek bir senaryo, tek bir son yok. Gölgelerde bekleyen yüzlerce versiyonun var ve her biri bugün yaptığın seçimlere bağlı. Aynı şeyi yapmaya devam eden, aynı hataları sürükleyen, aynı kalmak için bahaneler bulan versiyon olabilirsin. Ya da kalemi alıp masaya oturan ve her lanet hatayı anestezi olmadan incelemeye başlayan versiyon olabilirsin. Ama zamanım yok diye düşündüğünü biliyorum. Enerjim yok. Yeterince net değilim. Hayır, sahip olmadığın şey yazmaya başladığında bulacağını bildiklerinle yüzleşme cesareti. Çünkü sorun cevapların eksikliği değil. Sorun cevapları zaten biliyor olman ve onlardan hoşlanmaman. Neyi değiştirmen gerektiğini biliyorsun. Neyi yanlış yaptığını biliyorsun. Nerede başarısız olduğunu biliyorsun. Ama bunu kabul etmek acı verici. Çünkü kendi mutsuzluğunun mimarı olduğunu, farklı yapabileceğini kabul etmek anlamına geliyor. Ve bu berbat hissettiriyor, evet. Ama işin püf noktası şu.
O acı tek çıkış kapısıdır. Durgunluktan çıkmanın tek yolu budur. Hayatınla ne yaptığına dürüstçe bakacak cesaretin varsa onu değiştirme gücüne de sahipsin. Ama çoğu kişi bu kadar ileri gitmez. Çoğu kendini dikkat dağıtıcı şeylerle, boş eğlencelerle, zamanın her şeyi düzelteceğine dair saçma bir umutla uyuşturmayı tercih eder. Seni yıllarca sürecek bir hayal kırıklığından kurtarayım. Zaman hiçbir şeyi düzeltmez. Onu değiştirmek için kullanmazsan sadece olabilirdi dediğin tüm versiyonlarının mezarlığına dönüşür. İşte hikayenin başka bir döneme çaldığı yer burası. Çünkü bu dönüşüm sürecinde insanların hafife aldığı bir şey var. Sessizliğin önemi. Kendin hakkında gerçekten bir şey anladığın anları düşün. Gürültünün ortasında değildi. Telefonunda gezinirken ya da başka bir dikkat dağıtıcı şey ararken değildi. Muhtemelen geceleri yalnızken, uyumadan önceki o saniyelerdeydi. Kaçışın olmadığı, sadece kendi zihninle baş başa kaldığın anlardı. Bu yüzden yöntem sabahın erken saatlerini gerektirir. Çünkü o saatler dünyanın seni rahatsız etmeyi bıraktığı, dışarıdan hiçbir sesin gelmediği, kimsenin senden bir şey beklemediği, sonunda kendini müdahale olmadan duyabildiğin anlardır. Ve işte püf noktası. Eğer düşüncelerinle yalnız kalmaktan korkuyorsan, bunun nedeni orada canavarların olduğunu bilmendir. Geceyle yüzleşmek işte tam da ihtiyacın olan şeydir. Senin kurgu odan. Artık sana hizmet etmeyen sahneleri kesebileceğin, diyalogları yeniden yazabileceğin, hikayenin tonunu değiştirebileceğin an. Her şeyi bir gecede yapmak zorunda değilsin ama başlamak zorundasın. Çünkü kontrolü ele almadığın her dakika bir başkasının senin için aynısını yaptığı bir dakikadır. Eğer kanıta ihtiyacın varsa Tarantino'yu tekrar düşün. Birileri ona izin verdiği için bir film dehası olmadı. Yazmaya başlamadan önce dünyanın onu onaylamasını beklemedi. Yalnız bir odada oturdu ve yazdı. Çünkü henüz tam olarak kavramadığın bir şeyi anlamıştı. Hikayeni yeniden yazmak için kimsenin iznine ihtiyacın yok. Ancak kişisel değişim hakkında konuşurken çok az kişinin söylediği bir şey daha var. Değişim sadece doğru şeyleri yapmakla ilgili değildir. Aynı zamanda yanlış şeyleri yapmayı bırakmakla da ilgilidir. Ve çoğu insan burada başarısız olur. Yeni alışkanlıklar edinmeye, sonsuz hedef listeleri yapmaya, kendilerine bu sefer değişeceklerine söz vermeye o kadar odaklanırlar ki en temel şeyi unuturlar. Önce çürümüş olanı kesmelisin. Hayatını yıllardır aralıksız çektiğin bir film gibi düşün. Tekrarlayan kötü sahneler, anlamsız anlar varsa yeni bir şey çekmenin anlamı nedir? Eskisini kurgulaman gerekir.
Bu yüzden bu gece bunu yap. Sadece ne istediğini değil, neyi bırakman gerektiğini de yaz. Sana hiçbir şey katmayan o ilişkiyi bırak. Vücudunu mahveden o alışkanlığı bırak. Seni tuzağa düşüren, her gün tekrarladığın o düşünce kalıbını bırak. Onları bul, işaretle ve iyi bir yönetmenin yapacağını yap. Onları hikayeden çıkar. Ve beni yanlış anlama. Bu sihir değil, ucuz bir motivasyon numarası değil, bir liste yazıp evrenin gerisini halletmesini ummak değil. Bu, yazdıklarını bir eylem kılavuzuna dönüştürme kararıdır. Yarın aynaya bakmak ve bu sefer sadece bir gece bile olsa maskesiz kendinle yüzleşme cesaretini gösterdiğini bilmektir. Çünkü bunu yaparsan, gerçekten yaparsan içinde bir şeyler değişir. Hemen olmaz, kolay olmaz. Ama unutulabilir bir hikaye ile iz bırakan bir hikaye arasındaki fark kahramanın mükemmelliğinde değildir. Her şey kaybolmuş gibi göründüğünde rotayı değiştirebilme yeteneğindedir. Şimdi söyle bana, kendi filminde ikincil bir karakter olmaya devam edecek misin? Yoksa bu gece oturup oynamak için doğduğun rolü yazmaya mı başlayacaksın? Sana muhtemelen kimsenin yeterince açıklıkla söylemediği bir şey söyleyeceğim. Geri dönüş yok. Yolda seni yönlendiren bir işaret yok. Doğru zaman yok. Sadece şimdi var. Emniyet ağı yok. Garanti yok. Sadece bu gece var. Sadece bu karar. Sadece bu an. Eğer çok uzun beklersen, ertelemeye devam edersen, bir gün diye kendini avutursan, bir gün geriye bakacaksın ve hiç zamanın kalmadığını fark edeceksin. Bu hiç kimsenin bahsetmediği bir korkudur. Başarısız olma ya da hata yapma korkusu değil. Gerçek korku bir gün uyanıp değiştirmek için hiçbir alanın kalmadığını fark etmektir. Senaryonun çok ilerlediğini, fırsatların kaçtığını, olmaya yemin ettiğin kişiye dönüştüğünü fark etmek. Ve en kötüsü, bunun büyük bir dramatik anla, destansı bir müzikle, sinematik bir doruk noktasıyla olmayacağıdır. Hayır, bu daha incelikli olacak. Farkına bile varmadan, hayatının geri kalanını geçireceğin o kafesi inşa eden bir dizi küçük kararla olacak. Şimdi bir karar vermelisin. Yarın değil, gelecek hafta değil, şimdi. Çünkü ertelediğin her gün dünyanın senden çaldığı bir gündür. Ve inan bana, dünya senin sahip çıkmadığın o alanı almaktan mutluluk duyar. Sen kim olduğuna karar vermezsen başkası senin yerine karar verir. Bunu kendin için yap. Ama işte en zor kısım. Seni kurtarmaya kimse gelmeyecek. Seni bekleyen gizli bir akıl hocası yok. Seni çukurdan çekecek görünmez bir el yok. Sihirli bir cevapla kimse kapını çalmayacak. Seni kurtarabilecek tek kişi sensin.
Ve bu seni korkutmamalı, seni özgürleştirmeli. Çünkü eğer sorun sensen, aynı zamanda çözüm de sensin. Etrafına bak. Dünya otomatik pilotta yaşayan, her gün aynı şeyi yapan, hayatlarından şikayet eden ama onu değiştirmek için hiçbir şey yapmayan insanlarla dolu. Onlardan biri olamazsın. Onlardan biri olmayı göze alamazsın. Çünkü buraya kadar geldiysen, hala dinliyorsan, bunun nedeni bir parçanın sıradanlık için yaratılmadığını bilmesidir. Değişenlerle kalanlar arasındaki tek fark acımasızdır. İlk grup hazır hissetmeden önce harekete geçmeye karar verir. Motivasyonun gelmesini, korkunun ortadan kalkmasını, her şeyin anlam kazanmasını beklemezler. Çoğu insanın asla anlamadığı bir şeyi anladıkları için hareket ederler. Korku önceden yok olmaz. Sen başladığında yol boyunca kaybolur. Bu yüzden bir saniyeliğine gözlerini kapat ve bunu hayal et. Yarın uyanıyorsun ve her şey aynı. Aynı bahaneler, aynı sorunlar, aynı rutin. Bir ay geçiyor, bir yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor. Hala aynı yerdesin. Eğer bu düşünce mideni bulandırıyorsa cevabını çoktan buldun demektir. Beklemeye devam edemezsin. Bu gece ertelemeye devam edemezsin. O kalemi al. O defteri aç. Gerçekle yüzleş. Yazmaktan kaçındığın şeyi yaz. Bahanelerinin her birini işe yaramayan sahneleri kesmekten korkmayan bir yönetmenin acımasızlığıyla incele. Çünkü günün sonunda bu dünyada sadece iki tip insan vardır. Hikayelerini yazanlar ve başkalarının onlar için yazmasına izin verenler.